Monica sen başlıyorsun. Ben mi? Ama neden ben? Tamam hadi deneyelim. Umarım şanslıyım. Oo, hemen çok ilginç bir partiye girdin. Seni bekleyen tavuk yumurtası. Kim onları sevmez ki? Önemli olan kafana dikkat et. Ay acıtıyor, yeter.
P.U.
Şimdi bu kırık yumurtalarla ne yapacağım? Burada yumurta bile kızartamam. Tek yapman gereken onlara tavuk gibi oturman. Emma sıra sende. Yeşile basmaya çalışacağım. Vay canına Emma, sen arkadaşından daha şanslısın. İğrenç yumurtalar yerine sana lezzetli KFC kanatları verilecek. Gerçi bir ama var. Çok acılar. Ama bunu biraz sonra kendin öğreneceksin. Bu ne? Bu iğrenç şey de ne? Daha yakından bak. Bunlar KFC'den tavuk kanatları. Tabii ya, o zaman çok mutluyum. KFC'nin kanatlarını seviyorum. Vay canına, bu ne işte? Yerinde olsam daha dikkatli olurdum. Ama neden? Kanatlar çok lezzetli. Ama çok acılar. Neden söylemediniz ki? Nasıl neden? Buna mecbur değilim. Dahası sunucu Zak'ın şimdilik gitmesi gerekiyor. İtfaiyeci Zak onun yerine geliyor. Emma kulaklarını kapat ki su içeri kaçmasın. Şimdi ateşi söndüreceğim. Acele edin, acele edin. İşte bu. Yine Zak herkesi kurtardı. Kanatları siz bana verdiniz ama. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ciao.
Monica yine ilk sen oldun. Nereye basmalıyım? Sanırım bu sarı düğmeye. O benim üzerimde. Tıpkı güneş gibi. Bu yüzden buna şans getirmeli. İyi seçim. Garip bir şekilde ama düğmenin rengi sahip olduğunuzla aynı renkte. İnan bana, buna bayılacaksın. Bu altın. Gerçi bu biraz sıra dışı. Ne fark eder ki? Her altın için mutluyum. Harika, o zaman sıvı altını al. Sıvı mı? Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Pekala, sıvı da bana uyar. Hepsi bu değil. Ayrıca altın paralar da alacaksın. Onlar gerçek altından hiç de kötü değiller.
Harika, artık zenginim. Çok zenginim. Herkese çabuk anlatmam gerekiyor. Herkes Monica'nın artık zengin olduğunu bilmeli. Bu ne ya? Altını yeni aldı ama herkese anlatıyor. Herkes gerçekten çok altın olduğunu görsün. Ay, sanırım servet kafamı kırdı. Emma, şimdi sana geliyorum. Hiç yalnız taş kağıt makas oynadınız mı? Bence bu tüm zor soruları çözmeniz için havalı bir yol. Tamam, şimdi hangi elin başlayacağına karar verelim. Sağ el. Sanırım ben de altın istiyorum. Maalesef bu şekilde çalışmıyor. Altın yerine bu sevimli örümceği alacaksın. Nerede hediyem? Ne kadar beklemeliyim? Yukarıya bak. Aa, bu örümcek. Hayır, yalvarıyorum. Alın onu benden lütfen, yeter. Lütfen alın onu. Vay canına, sanırım orada gerçek bir savaş başladı.
What?
Neler oluyor? Neden bayıldım? Bu kadar yüksek sesler nereden geliyor? Vay canına, bu gerçek. Görünüşe göre Emma'nın şu anda gerçekten yardıma ihtiyacı var. Ama böceklerden çok korkuyorum. Onlara bakamıyorum bile. Teşekkürler. Kimse zavallı Emma'yı kurtaramaz. Seni neden kurtarmalıyım ki? Bay Örümcek zaten kendi başına çıktı. Sen orada kendi başına idare et. Monica, yine ilk sen oldun. Acele et, düğmeyi seç. Doğum günümü kutlamak için özel bir kutlama düğmesi var. Bu yüzden ona basmak istiyorum. Acaba bana hangi hediye verecekler? Aa, konfeti olmayan bir doğum gününe tabii onsuz kutlama olmaz. O yüzden kulaklarını kapat, şimdi bomba gibi olacak. Ne kadar gürültülü, sağır oldum. Ve hepsi bu değil. Ana yemek ileride. Senin için kocaman bir pasta yaptım. O yüzden acele et, onu yakala ki düşmesin. Vay canına, ne kadar havalı. Şimdiye kadar gördüğüm en havalı pasta. Çok teşekkürler. Bir dilek tut ve mumları üfle. Bunu yukarıda yapmak istiyorum.
Şimdi yediğim pastanın hayatımın en lezzetli pastası olmasını diliyorum. Umarım bu böyle de olur.
Wow!
Harika. Belki de benimle de paylaşırsın. Çünkü onu denemedim bile. Belki de biraz. Kendim yemek istiyorum. Aç gözlü. Onu yiyorsun. Obur. Orada neler oluyor? Neden bu kadar uzun süre bana gelmiyorlar? Vay canına, Monica'nın doğum günü mü? Sunucu bey, belki şimdi bana da gelebilirsiniz. Evet, zamanı geldi. Zaten Monica bana yemek vermek istemiyor. Ben açtım ya. Doğum günü düğmesi bu kadar büyük lezzetli pasta veriyorsa ben de onu istiyorum. Nasıl anlamıyorsunuz? Farklı ödülleriniz var. İkinci bir pasta yapmak için zamanım olmadı. Ama tüm malzemeleri yanımda. Böylece isterseniz kendiniz bir pasta yapabilirsiniz. Unla başlayalım. Neler oluyor? Yeter. Ben tamamen beyazım. Hiçbir şey göremiyorum. Her şeyi anlıyorum ama sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü önümüzde daha çok şey var. Mesela süt. Al bakalım. Yeter. Süt neyime? Onu içmiyorum bile. Islandım ve un içindeyim. Söyleme. En lezzetli malzeme zamanı geldi. Çikolata şurubu. Hazır mısın? Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz? Ben böyle bir pasta istemiyorum. Şurup tabii ki çok lezzetli ama içindeyim onun. Her tarafım ve onun içinde hiçbir şey görmüyorum. Bu azap karşılığını verecek. Çünkü şimdi lezzetli bir renk serpmesi seni bekliyor. Zaten kendin pasta gibi güzelsin. Ama şurubu yani şimdi silmiştim. Tamam, bu serpinti en azından lezzetli. Bu zaten iyi bir şey. Ve sonunda krema. Onsuz bir pasta olur mu? Hadi hadi tamam. Artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Krem şanti de lezzetli, tamam. Ve son dokunuş mum.
What?
Sonuçta sen artık gerçek bir pastasın. Ve mumsuz pasta olur mu?
What? Yaşasın, doğum günüm kutlu olsun. Bundan bıktım artık. Daha neler var? Fındık mı, çikolata mı, şeker mi? Hayır, pasta hazır. Şimdi sadece eğlence. Çok eğlenceli. Neler oluyor orada? Emma, gerçekten kocaman bir pastaya benziyorsun. Çok uğraştım. Tadam. Sanırım bir çıkış yolu olmalı. Pekala, bakalım kapının arkasında ne var? Açıyorum. Merhaba, senin için Skittles hazırladım. Vay canına, başlangıcı sevdim. Onu almak istiyorum. Vay canına, ne kadar çok. Vay be. Vay be, şekerler Quentin'in yeri serdi. Kes şunu, dur. Artık istemiyorum. Yeterince şeker var. Burnumda bile var. Görünüşe göre burada ne varsa yememiz gerekecek. Sanırım bu kadar yeter. Bu şekerler az önce burnundaydı. İğrenç. Bakalım nasıl başarıyorlar. Görünüşe göre şaşırmışlar. Her zaman şeker içinde yatmayı hayal etmiştim. Bu çok eğlenceli, harika. Bazen çok tuhaf oluyorsun Quentin ve arzuları da öyle. Sana bir tane şeker deneyeceğim. Şimdi kapını açma zamanı. İyi seçim Lily. Seni bekleyen inanılmaz bir şey var. Renkli saçlı bir palyaço mu? Ne bu böyle? Pekala, gösterişli bir çıkış olmadı. Hepsi bu aptal bir kapı yüzünden. Diğerini kullanmam gerekecek. Bu çok daha iyi. Peki bunların hepsi ne anlama geliyor? Bu demek oluyor ki palyaço oyunları zamanı. Palyaçolardan nefret ederim. Çok korkutucular. Hadi gidelim. Lili, acele et, peşimizde. Benden kaçamazsınız. Denemeyin bile. Olmalı bir yolu. Hepsini durduralım. Durmak mı? Her şey daha yeni başlıyor. Hey, nereye ama? Ben sadece eğlenmek istedim. Merhaba Quentin. Lili, sen nereye kayboldun? İşte geldi. Sonunda bulundu. Nerede o? Onu göremiyorum. Ben de. Belki gitti. Hadi bir bakalım. Hayır, burada kaç. Siz çok sıkıcısınız. Sizinle hiç eğlenceli değil. Of. Sizi bulamıyorum bile. İşte geldik. Merhaba, özledin mi? Şimdi kaçma sırası sende. Hadi aç kapıyı, eğlenmek istiyorsun. Gösterecek ben size yaramazlar. Çok acıtıyor kafam. İşte böyle. Bize saldırmak neymiş bileceksin. Lili, bazen beni korkutuyorsun. Aslında ben masumum.
Bir sonraki kapıyı seçelim. Bu mu? O mu? Yoksa şuradaki mi? O zaman şunu. Merhaba, beni aradığınızı biliyorum. Lili dayan, seni yakalayacağım. Düştüm. Bana yardım et Quentin. Sorun değil, bu kapıyı kapattım. Artık tuvalet kağıdı yok. Oh hayır, bu mumya mı? Ne korkunç. Sana geliyorum, yardıma ihtiyacım var. Lili sen misin? Çok korktum. Sadece ortamı sakinleştirmek için biraz şaka yapmaya karar verdim. Çok komik. Hadi devam edelim. Bunun bir çıkış yolu olduğunu mu düşünüyorsun? İşte biri tehlikeli bir canavarla yüz yüze karşılaştın. Kaç Lili, bu kapıyı hemen açmalıyız. Çok geç. Artık gidemezsin. Onu ezdim. İşte böyle. Kimse bana karşı koyamaz. Seni izliyorum Quentin. Şimdi senin sıran Lili. Buraya gel kızgın boğan. Yuttu. Kandırdım seni. Çok kolay. Bye bye. Sana ne oldu Quentin? Teşekkürler Lili. Kurtardın beni. Bir sonraki kapıya ulaşamıyorum. Çok yüksek. Ulaşamayacağım. Belki alttan seçebilir veya ben de yardım isteyebilirsin. Lili, duyuyor musun? Faydasız.
Okay.
Ne dedin Quentin? Neler oluyor? Sana ulaşmaya yardım ediyorum. İstediğin bu değil miydi? Merhaba, yine benim. Bu sefer baloncuk sizi bekliyor. Vay canına, ne kadar havalı. Hoşuma gitti. Sanırım şimdi hapşıracağım. Vay canına, ne kadar çok baloncuk var. Evet, çok güzeller. Onlara dokunmak istiyorum. Evet, çok komik görünüyor. Quentin, düşeceğim. Yan yana titriyorum. Oldu. Sonunda onları yere sermeye başardım. Lili, çek ayaklarını. Ayağa kalkamıyorum. Acınası bir manzara. Buna bakmak istemiyorum. Ayaklarının üzerinde sıkı durduğunu sanıyordum. Öyleydi de muhtemelen zemin kayganlaştı. Hadi bir sonraki kapıyı açalım. Bu da ne böyle? Bana bir şey atıldı. Hiçbir şey göremiyorum. Hey Quentin, neden kapıyı bu kadar çabuk kapattın? Beni birisi çağırıyor.
Hayır, bu bir tuzak. Bunu bir daha asla yemeyeceğim. Şimdi acilen duşa girmem gerekiyor.
No.
Dostum ya ben? Hadi aç kapıyı. Yine kandıracak beni. Tamam, kontrol edelim. Yeni porsiyon ne kadar safsın Quentin. Atmayı bırak. Tabağı bana ver. Her şeyi kendim yapacağım. İşte böyle. Memnun musun? Zaten kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Krem şanti gibi. Bunu gerçekten görüyor muyum? Evet, güzelmiş. Quentin, bir fikrim var. Buraya gel. Hadi şu kapıyı açalım. Kötü bir seçim değil Leli. Eminim çikolata sosu seveceksin.
No.
İçimden bir ses bana başka bir kapıyı açmam gerektiğini söylüyor. Bunu öneriyorum. Ne güzel bir renk, baksana. Aferin Quentin, hislerin hiç gelişmemiş. Bilmiyorum, beğenmedim. Başka bir şey bulalım. Peki ya bu kapı? O benim sevdiklerimden. Onu açmak istemiyorum. Yine mi gittiler? Kapıdan kapıya koşmaktan bıktım artık. Ay, neredeyse fitili söndürmeyi unutuyordum. Hadi başa dönelim. Bak ne kadar parlak bir kapı. Tamam, haklısın. Sonunda karar verdiler. Zar zor yetiştim. İşte size özel yeni bir sürprizle geldim. Burada kocaman bir kavanoz taze bal var. Harika, tatlara bayılırım. Gördün mü Quentin, doğru seçim yaptık. Balın ne kadar güzel olduğuna baksana. Müthiş bir şey. Süper, ben de denemek istiyorum. Bırak beni Lily, kenara çekil. Hey, bu hiç adil değil. Bu kapıyı ben seçtim. O yüzden balı ben yiyeceğim. Paylaşabilmek gerekiyor. Özellikle bir arkadaşla. Konu yemeğe girince hangi arkadaşlıktan bahsediyorsun? Kavga etmeyin. Yakında hepsi bitecek. Oy, kavanozu düşürdüm. Quentin uyanmadan hemen buradan gitmeliyim. Kavanoz yüzüme yapıştı. Yardım edin. Yaşasın. Tekrar nefes alabiliyorum. Bunu bana ver. Geriye kalanları yalayacağım. Dur. Hayır, yapıştırdım. Bu bal çok yapışkan. Elimi koparamıyorum. Of, kapı açıl hadi. Bu bir kazaydı. Bence her şey çok iyi. Bu tüylere bayılacaksın. Quentin horoza benziyor. Yakında öteceksin. Çok komik. Benim yerimde olsaydın sana bakardım. Neyse ki şu anda bal yiyorum.
Lili, korkuyorum. Bizi başka ne bekliyor? Bence iyi bir şey değil ama kapıyı açmamız gerekecek. Hadi şunu. Sonunda birkaç oyun oynayacağız. Hadi koşalım yoksa şimdi yine saldıracak. Bak Lili, belki de bu evin kapısı. Nereye gidiyorsunuz? Biz oynamak istiyorduk ama. Tamam, en azından çekici aralarından atacağım. Ne yaptar duvar. Onun yüzünden geçemiyorum. Pekala, burada yalnız oturmak zorunda kalacağım. Yaşasın, yine evdeyiz. Dikkat et. O heykeli seviyordum. Onu atmak zorunda kaldığım için çok üzgünüm.